Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Mini Cooper iki bin on altı model Countryman. Aracımıza Mixtec ürünü olan interface uygulaması yaptık. Cihazımız iki yıl garantilidir. Herhangi bir şekilde araca arıza vermez. Şu an aracımız çalışıyor. Aracın paketinde geri görüş kamera desteği yoktu. Video oynatma yoktu. Android Auto ve CarPlay özelliği yoktu. Kameradan başlayalım şimdi. Geri görüş kameramız ön arka park sensörlerini gösterir. Aynı zamanda opsiyonel çizgilerimiz var. Opsiyonel çizgilerimizle birlikte yanaşmamıza kolaylık sağlar. Geniş açılı kameradır. Radyodayız şu an. Android Auto ve CarPlay menüsüne geçmek için interface'imizin yani menü yapı tuşuna basılıyoruz. Bastığımız zaman menümüz geliyor. Telefonumuz iPhone ise CarPlay, Android ise Android Auto veya ekran yansıtma kullanabiliriz. iPhone, Android. U S B'mizden video oynatma. H D çıkışından ise Smartbox bir aparat bağlayarak canlı T V izleyebiliriz. İsteğimize göre ön kamera bağlayabiliriz ve cihazımız ayarları ve çıkış. Joystick'imiz aktif şekilde çalışmaktadır. Kendi menüsünde ve interface'in menüsünde. Android Auto'ya geçelim. Android Auto'ya geçtik şimdi. Android Auto'da gördüğünüz gibi müzik programlarımız, Spotify veya haritalarımız, bunları kullanabiliriz. Joystick'ten çık diyoruz, ana ekrana geliyoruz. Torpidomuza koyduk interface'in U S B'sini. Gördüğünüz gibi U S B'miz de çalıyor. Şimdi küçük bir detay var. Bunu size aktaracağım. Interface'e geçtiğimiz zaman A U X çıkışından çalışmaktadır. A U X almazsanız kendi sesini alamazsınız. Şimdi ilk önce basılı tutarak multimedya menüsüne geliyoruz. Geldiğimiz zaman harici cihazlar diyoruz. A U X'a zaten direkt geçmiş oluyor. Ana menüye basıyoruz. U S B'miz şu an gördüğünüz gibi sesi geldi. Android Auto'da müzik açtığımız zaman da A U X'ta olması lazım. Onda sesi gelecek. Geri diyelim. Android Auto'ya geçelim. Android Auto'da gördüğünüz gibi navigasyonu veya müzik programlarının sesi de buradan gelmiş olacak. İşlemimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka bir araçta görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.